Millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Wear Pro Watch saat inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Hiç vakit kaybetmeden incelemeye geçelim. Arkadaşlar biz bu saatten iki tane aldık. Biri eşime, biri bana. Ama hiç yani beklenmediğimiz performans olacak diye düşünüyorduk. Hani memnun kalmayacağız, çöp diye düşünüyorduk ama fiyatına göre çok çok iyi. Yani değerini eder mi? Eder. Tavsiye yani. Güzel bir saat. Kullanım açısından da rahat. Biz iki tane aldık. Eşim de kullanıyor. Eşim aldı. Ben siyahını aldım. Tabii eşim bunu yaklaşık bir aydan beri kullanıyor. Hani hiçbir olumsuzluk yaşamadı yani. Gayet şık, güzel, kullanışlı. Hani bir Apple Watch gibi olmaz ama ona yakın hemen hemen. Hemen kutu açılımını yapalım. Şöyle bir garanti belgesi çıkıyor. Yani kullanım kılavuzuyla garanti belgesi. Ondan sonra tabii biz bu saatin kırk beş milimlik olanını aldık. Yani biraz daha ekranı büyük olanını aldık. Ee, tabii bunun uygulaması var. Uygulamasını yüklediğinizde telefonunuza istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Saat böyle çıkıyor. Bir adet kordonu çıkıyor. Bu kordonlar tabii tak çıkar. Basit. Bunun yanında birer adet daha kordon gönderiyorlar. Bende laciverti çıktı. Eşimde de e, yanlış hatırlamıyorsam grisi çıktı. Şöyle bir şarj aleti var. Buradan şarj edebiliyorsunuz şu şekil. Zaten yapıştırdığınızda otomatikman şey e, mıknatıslı olduğu için direkt yapışıyor. Buradan da bir adaptörle şarj edebiliyorsunuz. Saat gayet şık. Ben hani rahat şarjı gidiyor yani çok gidiyor. Hemen şöyle açılımını yapalım. En sevdiğim şey. Tabii ben bunun kurulumunu yaptım. Şu an telefonuma da tanımlı. Gördüğünüz gibi aramalar, fitness verileri, spor, kalp atışı, E K G, tansiyon, kan oksijen, N F C, müzik, uyku, hava, bu tür uygulamalara mevcut. Şöyle yaparsak şöyle şuradan tanımlamalar çıkıyor. Şöyle gelelim. Böyle saat seçeneklerimiz var. Aynı Apple'daki gibi. Çok güzel bir şey. Bu şekilde seçeneklerimiz var. Şöyle ekranı kaydırabiliyoruz. Şuradan buradan yaptığımız kalorileri, attığımız adımların ölçümlerini görebiliyoruz. Ondan sonra şuradan şöyle çektiğimizde telefonumuza bildirim geldiğinde saatte de görebiliyoruz. Arama kayıtlarını görebiliyoruz. Fitness verileri, kalp atışı. Ee, arkadaşlar bunda sadece Apple Watch'taki sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir özelliği vardı. Hani el yıkama yirmi saniye boyunca olduğunda e, size uyarı veriyordu. Bu onda yok. Sesli asistan var. Yine el fenerini, hesap makinesini, telefonun bul, nefes eğitimi, masaj, Yani bu tür şeyleri veriyor. Gayet başarılı. Ee, ondan sonra şuradan çekip şöyle bir şey var. Şöyle kalp atışınızı, böyle hava durumunu, o bayanlar için yani şu şey, yani kullanım açısından gayet güzel. Hani Apple Watch alamayacak durumlar için ha şu bunları görebiliyoruz. Bu tarafı biraz kötü. Ee, telefona sesli arama geldiğinde, o saate düştüğünde hani ses böyle hafiften sanki böyle yerden geliyor gibi oluyor ama gayet yani yine de tatmin edici parasına göre. Ee, yanlış hatırlamıyorsam hmm, yedi yüz lira gibi bir rakama aldıydık sanırım. Buradan arama yapabiliyorsunuz saatten. Yani Apple Watch'taki çoğu özelliği bunda da barındırmışlar. Gayet güzel olmuş. Hani e, yaban atılacak bir şey değil. Hemen size kordon takımını göstereyim. Hemen şuradan şu şekil kordonlar bu şekil geçiş. Şu şekil bunu takıyorsunuz. Şuradan da şunu takıyoruz. Yani fiyatına göre eder mi? Bence güzel yani. Aramaları yine buradan yapabiliyorsunuz. Hani müzik dinleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi seste biraz hafiften bir problem gibi gözüküyor ama problem değil. Hani biz memnun kaldık. Eşim de kullanıyor. Hani o da çok memnun. Yani Apple Watch'ı tabi almayı herkes ister ama biraz pahalı olduğu için hiç kimse tabi alamıyor. Ya alan alıyor da bence gerek yok yani. Bu da işinizi görür, tatmin eder yani. Güzel bir cihaz. E, fiyatına göre de çok çok iyi. Hani aldığımız firmada hiçbir şekilde hani durmama gibi bir şey olmadı. Zaten aldığımızda bize küçük bir not göndermişler bu saati. Hani şu şekil bağlayabilirsiniz, şu uygulamayı indirmeniz gerekiyor diye. Yani bilgilendirme de güzeldi. Biz o uygulamayı, o talimatları dinlediğimiz takdirde hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık. Gayet başarılı bir şekilde de saatimizin yüklemesini yaptık. Hani hiçbir şekilde de problemini yaşamadık. Her konuda yardımcı oldular. Teşekkür ederiz. Biz memnunuz. Tavsiye ederiz. Hani fiyatına göre eder bir cihaz. Bence kaçırmayın yani. Bunu yanlış hatırlamıyorsam ben hepsi burada nokta com'dan almıştım. Yani o siteden hem de güvenli. Hani bir şekilde problem yaşamazsınız. Bakın zaten geçişleri gayet hassas. Hani bir Apple Watch gibi. Ondan bir iki saniye geride tabii ki ama olsun yani. Menü stil, stillerimiz var. Şuradan bakın mesela şu stili seçebiliyoruz. Seçtik.
Bakın. Şöyle. Şöyle hemen kapatalım. Bu şekilde bir sistem yapıyorsunuz. Yani Apple Watch'taki gibi. Onu düzeltmek isterseniz şu ayar, pardon, geri gelmek istediğinizde de şu şekil şuradan şu ayarı tıklayıp ekran farklı, mesela mod değiştir, şifre koyabiliyorsunuz zaten, bu da güzel bir özellik. Mesela saat arayı, saat yüzünü değiştir. Mesela bu değil, pardon. Şöyle mod seçimi, akıllı mod. Ekran parlaklığı, el fenerini faaliyete sokabiliyorsunuz. Ondan sonra menüsünü farklı farklı stillerde yapabiliyorsunuz. Yani çok stili var. Benim en çok hoşuma giden şuydu yani. Bir yerde. Dediğim gibi alıp deneyim yaşayabilirsiniz bu şekil. Gördüğünüz gibi. Buradan çevirerek. Şu şekil. Hani gayet güzel bir saat. Kullanım açısından da. Yani size çoğu olanak tanıyor. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi akşamlar.